Merhabalar sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler, ay ve stelyum ikizler de dinleyebilir arkadaşlar. 8 Ağustos ve sonrası senin için, yani 2025 8-9 Ağustos sonrası senin için geçerlidir sevgili ikizler burcu. Bakalım 8 gün içinde seni neler bekliyor? Şimdi burada uzun süredir mücadele ettiğim bir konu var sevgili ikizler burcu. Özellikle kariyer hayatınla ilgili. Hani böyle bir şeyler tam olacak derken evet yeni bir başlangıç yaptım. Sanırım bir şeyler bu sefer istediğim gibi gidecek derken bir hayal kırıklığı var. Fakat bu hayal kırıklığı şöyle. Geçtiğimiz yedili vadelerdir, 7 yıldır, 7 aydır emek verdiğim bir konudan bahsediyor. Çok büyük heveslerle başladığın fakat bir türlü istediğin sonuçları alamadığın bir konudan bahsetti açıkçası. Tabii bu herkes için kariyer olmak zorunda değil. Çocuğunla alakalı bir sıkıntı vardır. Genel olarak yaşadığın yerle de bir sıkıntı vardır. Burada bir şeyler seni bir türlü tatmin etmiyor. Aslında onu anlatmaya çalışıyorum. Yani çalışıyorsun, çabalıyorsun, emek veriyorsun İkizler Burcu. Fakat bir türlü tam olarak istediğin gibi verimi alamıyorsun. Bir durağanlık var, bir sakinlik var açıkçası. Şu an bulunduğun yer, ofisin, oturduğun yer, çalışma alanın, kazancın neyse seni mutlu etmeyen, keyifsiz tutan, huzursuz eden, içini gerçekten olumsuz etkileyen, kalbini, ruhunu olumsuz etkileyen bir yerden gitme kararı alacaksın İkizler Burcu. Ve burada bunun için bir başlangıç da gerçekleşecek. Bakalım nedir diyelim. Şöyle bir alalım. Evet, kesinlikle yepyeni bir başlangıç gerçekleştireceksin. Bununla ilgili zaten sana bir teklif de gelecek. Bir teklif, bir ışık, bir sinyal, bir mesaj da alıyor olacaksın bu 8 günlük süre içerisinde. Hani ben artık burada durmak istemiyorum, zaten ne yaparsam yapayım emeklerimin karşılığını alamıyorum deme noktasında yepyeni ve taze enerjiler hayatına akıyor olacak. Burada senin duygularını da ilgilendiren bir konu var ama hani böyle sadece kariyer ya da paradan bahsetmedi. Genel olarak bir akışı verdi ilişkilerinle ilgili. Yani kesinlikle seni huzursuz eden bir şey var. Yani başlarda başlarken çok keyifli, çok mutlu başlamışsın. Ama olmamış, yani bir türlü ne yaparsam yapayım gitmiyor dediğim bir konu var. Buralarla ilgili yepyeni ve güçlü bir başlangıç sergiliyor olacaksın. Ve bu atacağın yeni adım, gerçekleştireceğin yeni başlangıç sana çok iyi gelecek. Çünkü neden biliyor musun? Sen yanlış kişilere emek vermişsin, yanlış şeylere emek vermişsin. Bunu fark edeceksin. Yani senin enerjinle ya da senin yapmak istediklerine uyuşmayan bir yer, uyuşmayan kişiler, uyuşmayan iş ortamından bahsetti. Burada yepyeni ve taze başlangıçlar var diyor İkizler Burcu. Peki bakalım aralardan alalım arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim. Şimdi öncelikle birazcık böyle bir dinlenmeye ihtiyacım var. Kendini dinlemek, iç sesini dinlemek, kendini şifalandırmak, meditasyon, dua, doğal kokular ile ilgili yapacağın çalışmalar sana çok iyi gelecektir. Şöyle bir bakalım.
Burada arkadaşlar bazılarınız yeni bir şirket açacaksınız bu 8 günlük süre içerisinde. Bir konuyla ilgili net bir karar vereceksin. Bu konu yine senin kariyerini ve sağlamlığını ilgilendiren bir konu. Bazı İkizler Burcu'nda şöyle bir durum var. Alacak verecek konuları. Aynı zamanda mali müşavir, muhasebeci, avukat, bir danışan. Burada senin maddiyatını ilgilendiren, yerini sağlamlaştırabileceğin, aynı zamanda kalıcılık sağlayabileceğin, aynı zamanda kendini her anlamda çok daha oturaklı bir şekilde sağlamlaştırabileceğin bir noktaya doğru geçiş yapıyorsun. Bununla ilgili uzman birinden bir destek alacaksın. Devletle ilgili halletmen gereken konular varsa, aksayan, ertelenen işte evrakların varsa, çözüme kavuşturmak istediğin herhangi bir konu varsa belgelerle ilgili arkadaşlar, bunların da bu 8 günlük süre içerisinde tatlıya bağlanacağını ve bu süreçte sana yardımcı olabilecek mesleğinde başarılı kişilerin karşına çıkacağını gösteriyor. Peki bakalım şöyle aralardan alalım yine. Bir kutlama gerçekleştireceksin. Kupa ikilisi çok güzel. Özellikle bu mücadelesini verdiğin konu neyse İkizler Burcu, burayla ilgili bir kutlama, bir başarı, bir zafer var senin için. Şimdi burada nasıl bir şey biliyor musun? Yani aslında sen doğru, yanlış karar da vermemişsin. Bak doğru karar da vermişsin. Yaşadığın yer, iş hayatın, ofisin neyse. Çok doğru, çok kararlı, çok kendinden emin. Geleneklere, göreneklere uygun bir şekilde ilerliyorsun. Çok düzgün bir şekilde yolunda ilerliyorsun. Fakat bazı çatlaklar var. Yani etrafını seni huzursuz eden çatlaklar var, insancıklar var, durumlar var, negatif enerjiler vardır diyebiliriz. Ya da seni negatif yönde etkileyen kişiler, enerjiler var diyebiliriz. Şimdi burada sen bir zafer elde ediyorsun İkizler Burcu. Bununla birlikte bir kutlama, bir toplantı, bir kutlama, bir etkinlik. Aynı zamanda bu 8 günlük süre içerisinde arkadaşlarınla bir aktivite yapabilirsin. Yani bir eğlenceye katılabilirsin. Arkadaşlarınla güzel bir vakit geçirebilirsin. Belki piknik yapabilirsin, yemeğe çıkabilirsin, bir şeyler içmeye çıkabilirsin. Burada bir davetten, bir etkinlikten de bahsetti. Özellikle yalnız olan İkizler Burcu arkadaşım, hayatımızda hiç kimse yoksa arkadaşlar, katılacağım bir etkinlikte bir kutlama ya da bir yemek, davet neyse, burada çok etkilenebileceğim biriyle karşılaşmaktan bahsediyor İkizler Burcu. Peki devam edelim. Para altılısı. Güç kartı çok güzel. Beklediğiniz paralar varsa bunlar size gelecek arkadaşlar. Şimdi bakın güç kartı ayın 8'inde dinleyeceksin. 8 Ağustos 8 günlük süre içerisinde güç kartı Aslan Burcu'nun kartıdır. Aynı zamanda 8 sayısıyla numaralandırılmıştır diyelim. Şimdi burada kesinlikle çok güçlü bir güce gelmek var her anlamda. Yani böyle dik duruşlu olabileceğin, gerçekten sözünü, lafını geçirebileceğin, artık özellikle geri planda durduğun, pısırmak denir ya arkadaşlar.
Pısırdığın ya da kendi kabuğuna çekildiğin durumlardan dışarıya doğru çıkıyorsun diyebilirim. Parayla ilgili çok lezzetli bir durum var. Beklediğin bir para varsa bu sana gelebilir. Parayla ilgili sevindirici ve mutlu edici bir gelişme alabilirsin. Özellikle Aslan Burcu, Balık, Akrep, Terazi ve Boğa, Başak, Oğlak burçlarında para konuları ile ilgili gelecek olan tatlı bir haberden bahsetti. Fakat burada şöyle bir durum var. Mantıklı hareket etmek, sağlam adımlar atmak, çok böyle yüksekten uçmamak, yüksekten uçmamak derken özellikle para, kariyer, ilişkilerin, hayatının geneliyle ilgili sağlam ilerlemek çok önemli. Çünkü neden biliyor musun? Özellikle ilk 7 gün, hani zaten 8 güne niyet aldık ama böyle birazcık kafan çok karışabilir. Hangisi iyi, hangisi değil, hangisi mantıklı, hangisi mantıksız, neyi seçmem lazım noktasında zaman kaybettiğini söylüyor İkizler Burcu. Ve burada şuna dikkat etmen lazım. Yani sen yeteri kadar tecrübeye sahipsin, yeteri kadar bilgiye ve donanıma sahipsin fakat bulunduğun yerler kurak. Sen çok daha donanımlı, çok daha kendini gösterebileceğin alanlara doğru geçiş yapıyor olacaksın hayatında. Fakat o geçişi yaparken gerçekten çok iyi hesap yapman lazım diyor. Çünkü aradaki boşluğu hesap edemeyebilirsin. Bu da sana zaman kaybettirebilir, para kaybettirebilir. Kartların mesajı bu şekilde. Para kaybettirir, zaman kaybettirebilir ve bir anda boşluğa düşebilirsin. Yani böyle kafam allak bullak oldu, dalgınlığıma geldi, para kaybettim diyebilirsin mesela. Banka ile ilgili işlerine çok dikkat et özellikle. Çünkü bu tamamıyla senin güvenin ve para ile ilgili konuları anlatan bir etkiden bahsetti. Buna karşı da tedbirli olmanda fayda var. Peki bakalım, karıştıralım. Başka neler gelecek diyelim. <clears throat> Kader çarkı, değnek dokuzlusu. Şimdi Koç, Aslan, Yay burçlarına birazcık dikkat etmende fayda var. Ya da ateş, illa burç önemli değil, her zaman söylüyorum arkadaşlar. Kişiler o an o enerjileri de yansıtabilir. Ateş burcunun gölge taraflarını kullanan kişilere karşı birazcık dikkat et. Burada nasıl bir şey var biliyor musun? Sen fırsata doğru gidiyorsun. Hayatınla ilgili yeni bir başlangıç gerçekleştirmek istiyorsun. Yeni taze enerjiler içerisine girmek istiyorsun. Çok daha tatlı, çok daha lezzetli bir noktaya gelmek istiyorsun. Kadersel olarak da kesinlikle şanslısın. Fakat korktuğun, kaygı duyduğun şeyler var. Çünkü etrafında durduk yere sana düşman olan, sana zarar vermek isteyen, seni aşağıya çekmek isteyen, seni olduğundan farklı göstermek isteyen, gereksiz yere seni kıskanan kişilerin varlığından bahsetti açıkçası. Fakat sen burada o kadar çok güçlüsün ki, evet biraz tedirginsin, biraz korkuyorsun, yeni başlangıçlardan korkuyorsun, bir şeyleri gerçekleştirme noktasında önümü tam olarak göremiyorum gibi korkuların da var aynı zamanda ama burada yaratım tarafın çok yüksek olacak, laf dinletebilme tarafın yüksek olacak, enerjin çok yüksek olacak. O yüzden bu 8 günlük süre içerisinde halletmen gereken ne varsa bunları tatlı bir şekilde halledip zafere ulaşabileceksin sevgili İkizler Burcu. Peki bakalım buradan ne gelecek diyelim arkadaşlar. Emma'nın günlüğüne bakalım. Şöyle aralardan alalım.
Harekete geçme. Harekete geçme enerjisi çok aktif olacak. Keder ve elem. Zaman zaman böyle kendini mutsuz hissedebilirsin. Özellikle yanlış seçimlerden dolayı. Keşke bunu seçmeseydim. Keşke bu kişiyi seçmeseydim. Ya da keşke bu adımı atmasaydım gibi bir takım böyle sorgulama süreçlerin olacak bu 8 gün içerisinde. Aile temalarını baskın olarak verdi. Ailede seni yoran kişiler ya da ailede seni yoran bazı sıkıntıların olabileceğini söyledi. Manipüle ve narsizm, işte en son bahsettiğim şey buydu. Sen sevgi istiyorsun, sen şefkat istiyorsun, uyum istiyorsun, denge istiyorsun. Fakat etrafında seni böyle birazcık manipüle etmek isteyen cıkcıklar var sevgili İkizler Burcu. Bunlara karşı da kendini korumaya alacaksın zaten. Peki bakalım başka neler gelecek diyelim arkadaşlar. Şöyle bir karıştıralım. Dost görünen, kimi dinlediğine ve ne paylaştığına dikkat et. Herkes senin iyiliğini düşünmeyebilir. Dost görünen düşmanlar dikkat et diyor. Bu hanginiz için geldi bilmiyorum ama istediğin şey ilkbaharda senin olacak. Yeniden doğuş, ruhsal yenilenme, sevgi ve gelişme ilkbaharda. İlkbahardan ilkbahara kadar sürebilecek bir durumun, bir konun olabilir. Ama neticede günün sonunda bir şeyler senin için çok ama çok keyifli olacak diyor İkizler Burcu. Peki bakalım başka neler gelecek diyelim arkadaşlar. Şöyle karıştıralım. Ve destek, yani evet burada seni seven, sana gerçekten koşulsuz değer veren, aşk hayatından biri olabilir, aileden biri olabilir, seni gerçekten seven birinden maddi manevi bir destek gelecek. Şimdi bak bu şöyle bir şey, her anlamda bir konuda sıkışmışsındır, biri sana yardım eder gibi. Zaten burada bir koruma altında olduğunu ve destek göreceğini görmüştük açıkçası. Biri sana yardım etmek için hayatına girecek. Bu kişi hayatında önemli bir yere sahip olacak diyor. Bazılarınız için bu kişi yepyeni biri olma ihtimali çok yüksek İkizler Burcu. Her şey güzel kalbine göre olsun. Kendine çok iyi bak. Zorun kolaylaşsın. Hepimizin zoru kolaylaşsın. Görüşmek üzere. Hoşça kal.